Veritabanı Sistemleri Ünite üç Özet. İlişkisel veritabanı modelini tanımlamak. Veritabanları, verilerin tutulduğu ve depolandığı sistemlerdir. İlişkisel veritabanı, veriyi ilişkisel örnekler, tablolar içinde depolar. İlişkisel sözcüğü, veritabanında yer alan herhangi bir kaydın tek bir konu hakkında ve sadece o konuyla ilgili bilgileri içermesi gerektiğini ifade eder. İlişki örnekleri, tablolar olarak adlandırılır. Tablolar, kayıtlar ve alanlardan oluşur. Bir tablo içindeki kayıtların veya alanların fiziksel sırasının önemi yoktur. Bu özelliği sayesinde veriye, bilgisayardaki fiziksel depolamadan bağımsız olarak erişilebilmektedir. İlişkisel modelde ilişkiler, birebir ve bire çok olarak oluşturulabilir. Tablolar arasındaki ilişkiler, anahtarlar ile belirtilir. İki tablo arasındaki ilişki, bir ortak alanın eşleşen değerleri üzerinden doğrudan kurulur. Birden fazla tablo arasındaki doğrudan ilişkiler üzerinden dolaylı ilişkiler oluşturulabilir. İlişkisel cebirin temel işlemlerini kullanmak. İlişkisel veritabanı modeli, matematiğin iki dalı olan küme teorisi ve birinci derece yüklem aritmetiğine dayanmaktadır. İlişkisel cebirde tüm işlenen veriler ve sorguların sonuçları kümeler halinde ifade edilir. Geleneksel ilişkisel cebirde işlemler dört sınıfta toplanabilir. Tablolara uygulanan genel küme işlemleri. Birleşim, union, birleşim. Kesişim, intersection, kesişim. Fark, difference. Bir tablodan parçalar getiren işlemler. Seçim, selection, sigma. Yansıtma, projection, P. İki tablonun kayıtlarını birleştiren işlemler. Kartezyen çarpım, cross product, çarpı. Şartlı bitişme, conditional join, theta. Doğal bitişme, natural join. Bölme, division, bölü. Yeniden adlandırma işlemi. Renaming, R O. Veri tabanı nesnelerini tanımlamak, tablo, kısıtlar, görünüm, indeks ve saklı yordamlar. İlişkisel veri tabanında veriler, tablolar içinde tutulur. Tablolar arasındaki bağlantılar, çeşitli anahtarlar aracılığıyla oluşturulur. Tablolar, alan ve kayıtlardan oluşur. Kayıt, bir tabloda verilen temanın benzersiz bir örneğini temsil eder. Alanlar, tabloda tutulan temanın özelliklerini içerir. Doğru tasarlanmış bir veri tabanında, her bir alanda sadece bir değer tutulmalıdır. Ayrıca, verilerin tablolarda saklanması sırasında alan ve tablo seviyesi kısıtlar uygulanarak verilerin tutarlılığı sağlanır. Bu kısıtlar şunlardır. Not N U L L D E F A U L T Check.
Anahtarlar, birincil anahtar, primary key, benzersiz anahtar, unique key, yabancı anahtar, foreign key. Görünüm, view, veri tabanından bir veya daha fazla tablonun alanlarından oluşturulan sanal bir tablodur. Görünüm içinde bir kayıt istendiğinde, veri görünümün oluşturulduğu tablolardan getirilir. Görünüm içindeki veriler ayrı bir alanda depolanmaz, yalnızca yapısı veri tabanında tutulur. İndeks, index ve saklı yordamlar, stored procedures. İlişkisel veri tabanı öğeleri olmamakla birlikte, neredeyse tüm modern ilişkisel veri tabanı yönetim sistemlerince desteklenmektedir. İndeksler, tablo içinde bir değeri ararken performansı artırmak için kullanılır. Saklı yordamlar, hem güvenlik ve performans sağlamak hem de kullanıcının erişmek istediği verinin veri tabanı içinde işlenerek sunulması amacıyla kullanılır. Veri tiplerini ve kullanımını anlamak. Veri tabanı içinde tablolar tasarlanırken, saklanacak her veri alanı için ihtiyaca en uygun veri tipinin belirlenmesi gerekir. Veri tipleri üç farklı sınıfa ayrılabilir. birinci. Basit veri tipleri. Karakter, char, varchar, text. Bit, bit. Tam sayısal, integer, smallint, tinyint, bigint. Yaklaşık sayısal, float, double, decimal. Tarih ve zaman, date, time, timestamp. İkinci, karmaşık veri tipleri. İkili, binary, nesneler, B L O B binary large object. Referans işaretçileri, pointers. Üçüncü, özelleştirilmiş veri tipleri. X M L. Geography, coğrafi veriler. Geometri, geometrik veriler. Hierarchy, hiyerarşik veriler.